Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Birlikte Stumble Guys oynayacağız arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmiyorum biliyorum, hastaydım. Bu sefer video çekeceğim arkadaşlar. İsterseniz hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Burada neler varmış? Güzel çarklar gelmiş lan. Bir şey gelmiş. Aa, özel hediye gelmiş lan. Alınmıyor lan. Niye alınmıyor? Niye alınmıyor oğlum bu? Neyse. Arkadaşlar. Ben şu süresi bitmiş onun zaten ya. Neyse, şunun partisine katılalım bu arada. Katılalım. O zaman şuradan bir bulaş odası verelim. Kaç kişi girsek? Tamam, 12 kişilik girelim. Davet edelim de belki gelirler. Lan ne çok adam var ya. Hatta birisi gelsin bari. Lan birisi gelsin bari be. Lan şurada dursana ekran. Ha. Neyse gelmiyorlar ya, ne yapayım ben. Arkadaşlar size Air Jump'ı göstereyim mi? Göstereceğim size Air Jump. Air Jump kolay yani arkadaşlar. Çok da zor değil. İsterseniz yaparım. Bazen de yapamayabiliyorum ama olsun. Hadi bakalım başlayalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Acaba ya Air Jump'ı ya da yapmayayım ya. Sonraki turda yapayım. Bakalım buralarda pro kişi var mıymış? Evet, şuraya gidelim. Ay az kalsın düşecektim ha oradan. Bak oraya gidemedim yani. Allah. Lan oğlum çok kişi lan. O kadar çok kişi var. <laughs> Neyse.
Ya öf. Bu adam nasıl göründü? Oğlum. Lan sen de bitti be. Lan bu ne? Lazerlerden kaçmak lazım. Öldüm. Öldüm. Al. Kazandım. Hey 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 hey. Kazandım bakın. Görünüyor. Yehoo! Kazandık. Adam az önce proydu. Arkadaşlar bir saniye durun. Arkadaşlar az videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, az önce videoyu durdurmuştum, özür dilerim. Şimdi air jump yapabiliyorum zaten. Ya yürü git ya. Allah Allah. Hadi bakalım. Gel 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 gel. Double jump. Benim için çok kolay. Double jump yapsam. Double jump mı yapsam yoksa air? Hadi lan double jump yapayım. Double yok ya air. Oha, glitch yaptım lan. Yuh. Oğlum glitch yaptım bildiğin. Yuh. Bak bu yeni. Ben bunu hiç yapmamıştım arkadaşlar. Sıra air jump'ta sıra. Bakın yaptım. Çok kolay. <laughs> Şimdi double jump'ta sıra. Hadi bakalım inşallah yapabilirim ben. Çok bilmiyorum ama. Yes, yaptım. Hey, içinden geçmeyi size gösterebilir miyim? Olmadı. Olmadı. Lan bu ne? Olmayacak. Burası. Milamil. Pla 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 be. Lan. Adamlar hep burada. Lan. Nasıl bir hareketti lan o? Oğlum burada air jump yaptım lan. Çok iyi. Bunu ben aldım. Tamam. Arkadaşlarımı mı çağırsam acaba ya? Bilmiyorum. Hep gelirler. Davet et. Hadi lan gelirsin. Gelirsiniz lan. Birisi gelsin buradan be. Birisi gelse. Aha birisi geldi lan. Adamsın. Başka birisi gelmiyorsa ben gidiyorum. Haydi bakalım. Bu tavşanı da çok sevdim. Yani.
Hadi açıl. Heh, açıl. Tamam. Hadi bakalım ve başladık. Geldik buraya. Air jump gösterdim, yapmama gerek yok. Böyle double jump'ı da gösterdim. Adam ne yapıyorsun? Gel lan buraya. Al işte öldü ya. Salak. Allah ya. Yapamadım onu ya. Neyse. İki kişilik birini çağırayım o zaman. Aman elle pele pele. Hadi bakayım kim gelecek yine. Kim gelecek? Bence Cezar gelecek ya. TT Pro. <laughs> Arkadaşlar şu sesten özür dilerim. Yukarıdan geliyor. Açım, açım. Arkadaşım vs ben. <laughs> Bakalım. Okul arkadaşım. Lan okul arkadaşım değil. Zaten benim okulum yok lan. Ben okulu bitirdim. Allah Allah. Normal arkadaşım işte. Allah Allah. Bu kim lan? Lan ben bunu mu dedim? Ulan çıkmış gitmiş ya. Ya ulan senin. Neyse air jump yap. Ağlayayım da. Al işte yapamadım. <laughs> Bazen yapıyorum, bazen yapamıyorum işte. Bir kere de oyuna girelim. Bir kere de oyuna girelim yani. Ne olacak? Hadi açıl ya. Hadi açıl. Seni mi bekleyeceğim ben? <laughs> 200 arkadaşlar bak 50 aboneydim, 48 aboneye düşmüşüm bak. Bazıları abonelikten çıkıyor ya. Abone olmayacaksınız çıkın ya. Ne yapayım arkadaşlar? Çıkın abone olmayacaksanız. Allah Allah. Bazıları abone ona sonra abonelikten çıkıyor ya. Bu ne? Allah Allah.
Ulan senin gibi. Neyse. Ya abi ya, buradan niye başladım ben? No. Ya buradan neden başladım ben? Ya abi ya, şansıma bak. Ya. Neyse. Lan hayır hayır. Ulan oyun, ulan oyun. Ezdin beni lan. Üf. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.